1924 Temmuz Bağ'da doğdum. Şimdiki mevcut bağımızda. Ağababamın yanında. Annem bir aylık gelin. Şu iki derenin şu başında babamın babasının bağı, şu başında anamın babasının bağı. Bir aylık gelin bağa göçmüşler. Bir gün ağababam şuradan bakmış ki büyük babam Şan-ı Şirin'den bir yatakları atıyor kuyunun başına. Şan-ı Şirin dediğimiz şey şimdiki balkon. Niyette 3 tane Şan-ı Şirin vardı. Biri bizde, biri Dedeman'da, biri Balcıoğullar'daydı. Onlarınkine iki kişi ancak bağdaş kurar otururdu. Bizimkine yatak yapılır yatılırdı. Abi büyük babam oradan annemin yataklarını aşağı atıyor. Babam Külhan Bey hiç eve barka baktığı yok, uğradığı yok. Büyük babam kızıyor, hadi git diyor, kaynatan zengin, sana kaynatan baksın diyor. Buradan ağababam görüyor, büyük annemi çağırıyor, diyor ki, şuraya bak bakayım atılan yataklar kızın yatakları mı diyor. Büyük annem evet diyor. Mustafa'yı çağır da diyor, alsın gelsin. Arkamızda da 29'un Mustafa Efendi var, onun 2 tane eşeği var. Bizi bağa götürür, şehre götürür. Gilamadamızı götürür. Onu çağırıyorlar. Hemen gidiyor annemin yataklarını bir aylık gelin ağababamın evine getiriyor. Biz daha halen oradayız. Ben işte 1924 senesinde Temmuz ayında sonlarında Alaca zamanı Bağ'da doğmuşum. Ağababam çok büyük zengindi. Zadeydi. Nüfus kaydıyla kayıtlı zadeydi. Zadelik basit bir iş değil. Zade olabilmek için çok şartlar gerekir. 10-30 haneye eve bakmak, fakire fukaraya bakmak gerekir. Zade olabilmek için. Geçen bir tanesi bir yazışıya cenaze tahtasına abisi ölmüş de zade diye yazmış. Gece sabah der ne kadar zade varsa Kayseri'de onları çıkardım. Sabaha kadar uyuyamadım. 20 tane zade çıkardım. Bunlar Kayseri'nin fakir halkına bakan insanlar.
Bunların başında oğulları gelir. Hecekoğlu, Güpgüpoğlu, Zennecioğlu, Deverlioğlu, Akşehirlioğlu. Bunlar birinci derecede şehrin dört bölgesinde, cihetinde büyük emlak sahibi insanlar. Bunlar ağadır, fakire fukaraya bakarlar. İkincisi zadeler gelir. Zadeler tüccar, efendi adamlar. Bunlar, bu iki zümre, bir de üçüncü zümre esnaf var. Bakırcı, kalaycı, efendim, manifaturacı, bakkal vesaire. Bunlar kendilerini görür. Burada Kayseri'de dört tip insan yaşar. Bunların en sonunda fakirler vardır. Fakirler öksüz kalmış, yetim kalmış, kimsesiz. Bunlara bu iki zümre hiç kimseye bildirmeden, gönderdiği evine gönderdiği şeyi kimseye bildirmeden, duyurmadan bu fakirlere bakar. Bağdan inildiği zaman ki Ekim'in sonunda bağdan inilir. Eskiden büyük kışlar olurdu. Kışlarda ki bağdan indiğin zaman Mayıs'a kadar dışarı çıkılmazdı. Büyük karlar yağardı. Mayıs'a kadar ki yiyecek güzden depo edilirdi eve. Evde un ambarları vardı. Bunların içi ununla doldurulurdu. Bahara kadar, yani bahara kadar ne ihtiyacın varsa güzden eve depo edilirdi.
Ne?
Şimdi bu zadeganlar, bu oğulları evlerine neler alıyorlar, neler bakıyorlarsa o fakir zümrenin de evini bahara kadar, çıkasıya kadar görürler. Gönderdikleri adama tembih ederler. Derler ki oğlum kim gönderdi bunu derlerse sakın söyleme ha. Ben şuradan bir adam çağırdı gönderdi, kim gönderdiğini bilmiyorum diyeceksin. Yani oradaki gönderdiği adamın izzeti nefsini rencide etmemek için kimin gönderdiği bilinmez. Fakat o fakirin evi görülür. Zadeler de böyle. Ağababam da bunlardan biri. Annem derdi ki bizim evimiz şöyle köşenin başında, şöyle sokağın başında. Sokağın içinde 35 eve bakıyor derdi baban derdi bana. Unun batmanı 10 paradan 10 liraya çıkmış. Annem anlatıyor bunları bana. Düven önünde Tıngalanın fırını vardı. Orada bir hafta ekmek pişirttirmiş, dağıtmış. Aradan diyor şöyle bir az bir zaman geçti. 30 deve yükü un geldi. İplik çezenlerin şeyine yıkıldı, ıktı develer veranına. Evimize bir seklem geldi oğlum derdi. Seklem 15 batman olur, deve 30 batman çeker. Gerisi şu sokağın içine dağıldı dedi. Zadeler bunlar. Öyle her adam zade demeyle zade olması mümkün değil.